Ayıplarım görünmesin, baş taşıma adım yazma, kim oldum bilinmesin, kim oldum bilinmesin. Yandım hey Allah'ım yandım, bu dünyada kaldım sandım. Hain nefsime inandım, yaktın beni hain nefsim. Daha dün doğdum anamdan, ne tez geçtin aman zaman. Daha dün doğdum anamdan, ne tez geçtin aman zaman. Bu ecelin şerbetinden ne tez içti benim ömrüm. Bu ecelin şerbetinden ne tez içti benim ömrüm. Yandım hey Allah'ım yandım, bu dünyada kaldım sandım. Hain nefsime inandım, yaktın beni zalim nefsim. Yaktın beni, yaktın beni, ataşlara attın beni. Hain nefsim yıktın beni, yaktın beni, yaktın beni.
Tufanbeyli Kilim Kursu. Kilimler yarım kaldı değil mi? Eyüp Hocam. Evet. Pandemi kilimler ama tamamlamışlar sanırım. Burada ne yapıyorlar bizim eski kilimlerim Eyüp Hocam?
Geleneksel sınıfta.
Bu kilim modellerini nereden buluyorsunuz?
Eski ninelerden alıyoruz.
Eski Tufanbeyli kilimlerini alıyorsunuz değil mi?
Avşar kilimi.
Bir de farklı kilim dokuyorlardı. Onlar nerede? O bayrak, Atatürk.
Onlar çıktı herhalde.
Ha nerede bir şey yapalım ya.
Depoda onlar.
Onları bir çekelim ya. Burası tezgahlar. Istarları nereden buldunuz?
Bunlar Beypınar'dan getirdik.
Tufanbeyli'de hiç kalmamış mı?
<laughs> Cibirde kaldı.
Neyi?
Kalmamış artık. Orada
Bu şeye ne deniyordu ya? Vuruyorlardı ya, bunun adı neydi bak. Şimdi çocuklar bilmesem bunu. Çekemedik ha.
Kirkit.
Kirkit değil mi?
Ya konuşacak.